Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunların nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere bereketinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Bereketiniz evinizdeki, yani yaptığınız harcamalar, daha sonra kenarınızda kalan birikimlerin sabit bir şekilde kalması ve paranızın yetmesi için yapılan bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda evinizin içinde bolluk bereket olacaktır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Evinizin içinde yüksek, güzel bir yerde saklayın bu kağıdı. 20-25 günlük bir süreçte evinizin bolluk, bereketi hepsi açılacaktır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. "Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum" diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz.